İkinci İnönü Savaşı. İkinci İnönü Savaşı. 23 Mart 1 Nisan 1921. Evet, Batı cephesinde yaptığımız 3. savaş bu. Önce Gediz Muharebelerini yaptık. Daha sonra 1. İnönü Savaşı'nı yaptık. Şimdi de 2. İnönü Savaşı. Peki neden çıkmıştır bu savaş? 2. İnönü Savaşı'nın çıkma sebebi. Öncelikle arkadaşlar 2. İnönü Savaşı'nın çıkma sebebi 1. İnönü Savaşı'nın Türk tarafı tarafından kazanılmasıdır. Yani Yunanlılar 1. İnönü'nün intikamını almak için iki tümenle ne yapacaklardır? Türk ordusuna saldıracaklardır. Evet, diyorsunuz ki 1. İnönü Savaşı'nın intikamını Yunan tarafının alma düşüncesi. Yunanlılar ne yapıyor? 1. İnönü Savaşı'nın intikamını almak için harekete geçiyorlar. İkinci olarak da Londra Konferansı'nın sonuçsuz kalması. Londra Konferansı'nın sonuçsuz kalması. Ne demiştik? Londra Konferansı'nda Türk tarafı Misak-ı Milli'de, İtilaf Devletleri de Sevr'de diretince konferans sonuçsuz bir şekilde dağılıyor. Daha konferansın sonucu Ankara'ya ulaştırılmadan Yunan ordusu ne yapacaktır? Saldırıya geçecektir. İngilizlerin de verdiği destekle. Neden? Çünkü Londra Konferansı'nda söz bitmişti. Yeniden silahlar konuşacak denilmiş demiştik Londra Konferansı'nın sonunda. Londra Konferansı'nın sonuçsuz kalması. Üçüncü sebep olarak da diyoruz ki İngilizlerin Yunan ordusuna desteği. Yunan ordusunun saldırısının sebebi olur. Yunanlılar aynen 1. İnönü Savaşı'ndaki gibi taarruza geçerler ve burada Türk ordusu çok zorlanmasına rağmen ne yapacaktır? Bu saldırıyı başarıyla def edecektir ve ikinci zaferimizin, Batı cephesindeki ikinci zaferimizin kazanılmasını sağlayacaktır. Sonuç diyoruz arkadaşlar. Sonuç, Türk ordusu ikinci zaferini kazanır. Türk ordusu ikinci zaferini kazanır. Şimdi birinci İnönü'de savaşı kazandık. İkinci İnönü'de de kazanınca artık düzenli ordunun başarıya ulaşacağına olan inanç artar. Yani artık düzenli ordu ne yapacaktır? İkinci İnönü Savaşı'yla rüştünü kesin bir şekilde ispat etmiş olacaktır. Tabii biz İkinci İnönü'de galip gelince bunun yeniden dış politikaya da ne olacaktır? Yansımaları olacaktır. Mesela İtalyanlar işgal bölgelerini boşaltmaya başlayacaklardır. İtalyanlar işgal bölgelerini boşaltmaya başlayacaklardır İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra. Bu arada kıyas tarihi şeklinde bakarsak Avrupa'da İngiltere yeni bir dünya savaşını engellemek için Almanya'ya yakınlaşmaya başlayacaktır bu tarihlerde. Bu da Fransa'yı kızdıracaktır ve Fransa'da İngiltere'ye tepkisini gösterebilmek adına Türk tarafıyla yakınlaşmaya başlayacaktır. Fransa ile TBMM arasında ne olacaktır? Barış görüşmeleri başlayacaktır. Görüşmeler başlayacaktır. Tabii 2. İnönü Savaşı'nı Türk ordusu kazanınca Yunanlıların en büyük destekçisi olan İngiltere'nin Yunan ordusuna verdiği destek de azalacaktır. İngiltere'nin Yunanlılara verdiği destek azalacaktır. Verdiği destek azalacaktır. Şimdi bu kadar önemli sonuçları olan bir savaşın sonrasında Mustafa Kemal İsmet İnönü'ye bir telgraf çekecektir. Tarihimizde önemli bir söz içeren bir telgraftır bu. Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya, kırmızıyla yazıyorum. Siz de kırmızı altını çizerek yazın. Çünkü ÖSYM'de bu tarz sorular geliyor. Ve Mustafa Kemal işte bu sözü nerede söylemiştir şeklinde. Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya siz orada sadece düşmanı değil, siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus yani kötü talihini yendiniz.
Sözünü söylemiştir. Siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus talihini yendiniz. Bu çok önemli bir söz. Peki neden bu söz 1. İnönü Savaşı'ndan sonra değil de 2. İnönü Savaşı'ndan sonra söylenmiştir? Yani 1. İnönü de zaferdir, 2. İnönü de zaferdir. Peki neden 1. İnönü sonrasında değil de 2. İnönü sonrasında söylemiştir? O da şu makus talih kelimesinde saklı olan bir sırdır. Neden? Söyleyeyim arkadaşlar. 1700 yani 1699 Karlofça Antlaşması'ndan beri, hatta 1683 2. Viyana Kuşatması'ndan beri ta 1921'e kadar Türk ordusu üst üste iki zafer kazanamamıştı. Yani bir zafer elde etmişsek mutlaka diğer savaşta kaybetmiştik. Şimdi ilk defa Türk ordusu üst üste iki zafer elde etmiştir. Üst üste Türk ordusu iki zafer elde etmiştir. İşte bundan dolayı Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya diyor ki siz orada sadece düşmanı değil milletin makus talihini yendiniz. Üst üste iki defa galip gelerek, yani ikinci savaşı da kazanarak. Bu sözü kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar ve şunu da biliyorsunuz, bu söz İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra söylenmiş bir sözdür. Siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus talihini yendiniz.